Selamlar efendim, hoş geldiniz. Bir TFT bölümüyle beraberiz. Prizmatik özellik. Prizmatik özellikle başlayalım hadi. Bakalım bu bölümde bizi neler bekliyor. Videoyu beğenip kanala abone olursanız beni çok mutlu etmiş olursunuz. Kick'te de yayında oluyoruz. Kick'e de gelip bir abonenizi alırım. Ama bu videoyu beğendiyseniz like atıp abone olursanız beni çok mutlu etmiş olursunuz. Biliyorsunuz YouTube algoritmasında öne çıkmamızı sağlıyor. Sayenizde daha fazla insana ulaşabiliyoruz ve bu sayede kanalda büyüyebiliyor. Güzel özellik de bize çıktı. İlk özelliğimiz prizmatik gelecek. Gelsin bakalım ne gelecek. <clears throat> Yürürüz Mehtap Yorick geldi. Kemer geldi, güzel. Direkt 2 level Kha'Zix geldi, koyalım. Bugün ne oynasak acaba? Şu eklenti bir gelsin de eklentiye göre şekillendirelim. İlk eklenti prizmatik olacak. Hadi bakalım. Şunu bir yenileyelim. Yok, güzel değil. XP üzerine yüksek. Hadi keskin nişancı oynayalım ya. Bakalım nasıl olacak.
Karanlıkta kendimizi buluruz.
Keskin nişancılar ne yapıyordu?
Saldırı menzilleri bir artıyor. Uzaktaki hücre başına %7 daha fazla hasar vermeye başladı. Okey. Onların keskin nişancı önüne destanlı gürbüz dinebiliriz. O yüzden aldım. Kimi keskin nişancı yapabiliriz? Keskin nişancı olmayan biri. Kim olabilir uzakçı, güzel keskin nişancı? Düşünelim. İki küçüğü alalım.
Amaçlarımız aynı doğrultuda.
Korkmak keskin nişancı. Kim güzel gelen keskin nişancı onu düşünüyorum. Ashe var. Aphelios var. Hem böyle Guinsoo'nun iyi gideceği biri.
Karanlık ve
Mesela gölge dövmelilerden kim var? Ama 3'te açılıyor ona. Seya. İki yani Hayalet Efendisi açabiliriz. Mesela Hayalet Efendisi'de kimler var? Kayn, Morgana, Aloy. Çok keskin nişancı uygun değil. Göksel'de Soraka, Qiyana bunlar da uygun değil. Kindred mi? Uzakçı güzel dövüşecek. Kimi koyabiliriz ya? Güzel, Senna 2 oldu. Şöyle buraya aldım. Şunu çıktım, barda indim. Atış ustası. Atış ustalarında sekme özelliği oluyor. Olmadı arkaya bir atış ustası da koyarız. Seni bir keskin nişancı yapalım. Goyun verelim. Hem fiziksel hem büyüsel. O zaman buraya bir statik gidebilir. Öne Shen'e şöyle gün ateşini verelim.
Ölüm her zaman kurtuluş değil.
Yorick. Cho'Gath. Malphite'i çıkalım. Thresh'i alalım.
Şöyle yapalım.
En büyük armağanın habercisiyim.
Karanlık ve ışık.
Hadi bakalım nasıl olacak. Keskin nişanın destan da açılmış oldu. Buradan Gardiyan görüyoruz değil. Neyse bakacağız. 4 bedelsiz yenileme hakkı. Olur. Shen.
Amaçlarımız aynı doğrultuda.
Cho'Gath. Kog'Maw Senna. Okey. Tamam. Nikos falan bayağı tank. Burası bize sıkıntı yaratabilir. Tank olabildiğince hızlı çıkarmamız lazım öndeki tankları. Verdik burayı. Neeko bayağı tank. Çok iyi itemleri. Bizim tankların da level'ı düşük yetmedi. Vermeseydik Win Strike iyiydi. Senna geldi bir tane güzel.
Karanlıkta kendimizi
Senna'yı 3'e götürüyoruz. Az kaldı. Ekonomiyi de toparladık gibi. Buradan gelecek şeylere de bağlı tabii. Para gelirse buradan iyice toparlanacak ekonomi.
Özgürlük bu işte.
Oyun resmen sen statik mi istiyordun barda deyip statiği kafama attı. Kararlı yürek Shen'e verilir. Kararlı yürek diye mi çevirmişler? Vallahi kararlı yürek diye çevirmişler. Güzel. Ben level alıp Cho'Gath inelim. Bir arama. Bard'la Shen aynı anda geldi. Mükemmel. Cho'Gath yerine ya da Yorick inip 4 cübüz yapıp Shen'i iyice tanklaştırıp arkada bu iki kereye tank taşıttırabiliriz. Bence daha mantıklı. Cho'Gath'ın hasarı ne kadar fazla olur şu an bilmiyorum. İtemsiz. <clears throat> Herkes bir level. Burayı alırız herhalde. Tamam, aldık güzel.
Tamam, bitişiğinde kalkan olanları alalım. Şöyle takım arkadaşı olanlar muhabbetini alalım. İyice tanklaşsın ön tarafımız.
En büyük armağanın habercisiyim.
Ölüm her zaman kurtuluş.
Bir tane çogat bulur muyum diye aradım da bulamadım. Neyse, şampiyon çoğaltıcılarımız var. Acelesi yok. Şu an fena bir durumda değiliz. Gerekirse acil durumda çoğaltırız. Güzel, onların trash'ini kaldırdık. Kalkan veremeyecek bir süre. Shen baba dayan. Hırsız eldivenin itemleri de ne güzel gelmiş. Neyse tamam, hallettik. Ben Bard daha fazla vuruluyordum ama Senna da fena vurmuyor ha. Tamam, 50 golda çıktık tekrardan. Kalalım 50 gold'da. Zaten çembere gideceğiz. Çemberden de güzel bir item bulabiliriz belki. Galio'yu kaldırdık, bayağı iyi. Shen dayan Shen. Bırakma kendini. Bırakma, aç. Özelliğini aç. Baksana Galio inmedi ya. Kayle'ı da üçlemiş, biraz sıkıntı bu adam. Elimde itemim yok. İteme göre seçim yapmayacağız. Zaten son ikiye kalacağız.
Bu inso yaparsak diye ben Senna'ya sopayı aldım arkadaşlar. Bir level'a gideceğim. Burada ufak bir değişikliğe gidiyorum. Arka planımı güçlendirmek adına. Güzel.
Geleceğin parlak.
Uzlamak istemediğim için buradan bir level'ımı bastım. Şimdi tekrar para biriktirmeye döneceğim. 70 candayım zaten. Hani arka planı iyice güçlendirip. Ulan Kayn ne can yeniledi be. Kayn kaç vurdu? Ölmedi orada. Adamın da sen nasıl vurmuş? Bu sosu var. Senna var. Herkes de Senna mı oynuyor? Bu neymiş ya? Keskin nişancı oynayacağımız tur keskin nişancı mı oynayacağınız tuttu. 15 can, 10 altın, bir bileşen eşya hırsı. Bileşen eşya hırsı. Ama yer yok. Şunu kullandım gitti. Tamam. Ben de senin ama bugün sonu verdim. Etkileri artacak. Şimdi Senna'yı 3 yaparsak çok iyi olur diyecektim ki bizden önce 3 yapan var. Senna buldular. Kötü oldu. Bir tane bulursak biz de 3 yapabiliyoruz şu anda. Şampiyon çoğaltıcı sağ olsun. Ama bakalım. Shen'i de üçlemişler. Buna fokusladığımız tüm karakterler birilerinde 3. Adam hem Shen'i hem Senna'yı üçlemiş. Şu an benim hayalimdeki şeyi yapmış. Ama aldık gibi. Gerçi Shen'i geçebileceğiz mi? O var. Çabuk düşmesi lazım o Shen'in. 3 level olunca düşmedi işte. Bir tanecik itemi var ama düşmüyor. Çünkü 3 level. Bir can yenilemesini falan da counterlıyorduk. Gün ateşiyle. Adam harbiden hayalimdeki şeyleri, itemleri bulmuş.
Shen'e belki bir Warmog can verip iyice yaşamasını sağlarsak. Riven üçlendi. Nasıl bir lobideyiz arkadaşlar? Her şey, herkes üçleniyor. Bu neymiş? Aa, çok iyi. Dur bakalım. Şimdi şu gereksizleri bir çıkaralım. Çok güzel. Diğer turn'e mi verecek? Biraz geciktik. İnşallah <laughs> boşa düşmemiştir. <clears throat> Shen dayan oğlum. Dayan. Tek ümidimiz sensin. Tut. Çok güzel. Bizim tankımız daha fazla dayandı. Biz kazandık abi. Budur. Ve arkadaş öldü. 9K vurmuş senden. Hı. Bu ay 5 tur boyunca bir hedef kuklası resmedecek. Kuklanın oyunculara karşı hayatta kaldığı her tur bir altın kazanacaksın. Şunu verdi. Tamam, kalsın. Hayatta tutmaya çalışalım. Sıkıntı yok. Bir tane daha Senna bulursam ama çok iyi olacak. Senna hazır Guinsoo'nun ışıltılısını vermişken 3 yapmak Senna'yı mükemmel olur. 2 tane lazım. Bir tane bulsak yetiyor bize ama. Hadi bakalım. Zyra 3. Kızlar vurun. Verdik burayı. Gürbüzü dörtlesek. Kaybetmemek adına Gürbüzü dörtleyelim.
Bard kuklaya vurma oğlum. <laughs> Yapma ya. Marmong Hero'yu istiyorum hocam. Şöyle alayım.
Ruh, yolumuzu göster.
Bir çılgınlık yapalım. Hadi bakalım.
Amaçlarımız aynı doğrultuda.
Güzel. Bir Kai'Sa daha var.
Onlara yol göster.
Şu Kai'Sa'yı ikilesek oyun döner mi? Düşünmüyor değilim. <clears throat> Güzel. Güzel.
Karanlık ve ışık.
Bir tane daha bulmamız lazım. Sınırsız kez kullanabilen manyetik sökücü.
Canavarlar her yerde.
Öyle bir değişime gidiyoruz.
Hadi ya. <clears throat> Bir Kai'Sa ver, bir Senna ver. Bu oyunu kazanalım ya. Aa, bu Nikolu çocuğa geldik ya. Burayı kaybetmiş olabiliriz. Kai'Sa 2 level olsa belki kazanırız diye düşünüyordum ama şu an kaybetmiş olabiliriz ya. Gerçi Shen'i iyice tanklaştırdık ama bakalım. Kai'Sa ne güzel vuruyor da. Şu tankı indirebilirsek bizimkiler yaşıyorken. Neeko öl. Aldık lan. Çok iyi.
Kendi kaderimizi kendimiz çizeriz.
Ah ölmedi ya. Hadi bir Kai'Sa. Eş Kai'Sa bir şey var ya. Vermedi. Bari Senna verse.
Kendi kaderimizi kendimiz çizeriz.
Hadi be güzelim. Çok güzel.
Amaçlarımız aynı doğrultuda.
Aha. Bunu yapacağım, bunu yapacağım, bunu yapacağım. Kaybetmek istemiyorum. Senna'yı üçlememiz önemli. Hazır itemler o kadar üzerindeyken o eşi sattım. Yapacak bir şey yok. Hadi kızlar. Başla kızım. Tara. Taramalı tüfek. Tara. S-400 mübarek. Roketleri aç. Öldük. Aa, elenmeyelim. Çok güzel. Yone arkaya atlayıp oğlum herkesi 3 level yapmış adam. Lan Kai'Sa'yı 3 yapma şansım yok artık. Rollarda Kai'Sa gelip duruyor. Bir atsana eşi. Neyse ilk 3'e girdik, gayet güzel. Abi bu Kyle bizi yiyecek gibi. Yapma.
Bizim kızların çok çabuk eritmesi lazım. Ha. Çok çabuk eritmesi lazım. Eridik. Bu kadarmış. Ama fena değildi. Ben beğendim. Umarım bölüm hoşunuza gider arkadaşlar. Like atıp abone olursanız beni çok mutlu etmiş olursunuz. Kendinize çok iyi bakmanızı diliyorum. Üçüncülüğü aldık. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.